Abu Simbel Tapınakları, Mısır'ın güneyinde Aswan kenti yakınlarında bulunan antik tapınak kompleksidir. Bu kompleks, 2. Ramses tarafından M.Ö. 1264 yılında yaptırılmış ve yapımı yaklaşık 20 yıl sürmüştür. İki büyük tapınaktan oluşan Abu Simbel, Mısır turu rotalarının gözde yerleşimlerinden birini oluşturuyor. Nefertari Tapınağı Küçük Tapınak, Abu Simbel'deki diğer tapınak ise Hathor ve Nefertari'ye adanmıştır. Nefertari, 2. Ramses'in baş eşi olarak bu tapınağa layık görülmüştür. Tapınak, Nefertari'nin güzelliğini ve önemini vurgulamaktadır. 2. Ramses Tapınağı Büyük Tapınak, 2. Ramses, düşmanlarına ne kadar güçlü olduğunu göstermek ve en çok sevdiği karısı olan Nefertari'ye aşkını kanıtlamak için bu tapınağı yaptırmıştır. 2. Ramses'in 8 karısı ve 100'den fazla çocuğu olduğu bilinmektedir. Ancak eşleri içinden en sevdiği Nefertari'dir. Bu tapınak, Ramses'in ihtişamını ve gücünü yansıtmaktadır. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın lütfen.